Değerli komşularım, koronavirüs pandemisinde sağlık sistemimizle dünyaya örnek olduk. Pazartesi günü hasta kabulüne başlayacak olan Avrupa'nın en büyük şehir hastanesindeki devam eden hummalı çalışmaları drone hep beraber bir görüntüleyelim. Günlük 40 bin hasta kapasiteli, 2682 yataklı Başakşehir Şehir Hastanesi'nin açılışı için geri sayım başladı. Cumhurbaşkanımızın gerçekleşen hayali, ülkemizin gururu dev sağlık kompleksi Türkiye'nin koronavirüs ile mücadelesine güç katacak. İnşallah 20 Nisan'da hastanemizin ilk etabı, Mayıs sonunda ise tamamı hizmete girecek. Ulaşım için de meraklanmayın. Hastanemize ulaşan tüm bağlantı yolları Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından yapılıyor. Şu anda bizlerle birlikte seyretmiş olduğunuz hummalı çalışmalar da işte bunların kanıtı. Aynı zamanda yapılan bu altyapı ve yol yatırımları çevreyle ilgili bağlantılarımızda da büyük rahatlık sağlayacak. Bizleri hastaneye giriş çıkışta konforlu hale getirecek. Adeta otel konforundaki şehir hastanemizin özellikleri de saymakla bitmez. En önemlisi inşaatta geleceğin teknolojisinin kullanılmış olması. Burası dünyanın en büyük sismik izolatörlü binası olacak. Büyük depremlerle bile sağlık hizmetleri kesintisiz devam edecek. Başakşehir'imize, İstanbul'umuza, tüm Türkiye'ye hayırlı olsun. Başakşehir'de ulaşan tek şey mutluluk olsun. Kalın sağlıcakla.